Selam ve saygılarımla. Kişiye sordular, sevginin kaynağı nedir? Kalbim dedi. Kaç kalbin var? Yanıtladı, tek kalpliyim. Nihai soru olaraktan yangın deyince belki de iki kalbim var. İzin verin insanlık tarihine hızlı bir göz atalım. İnsanlık tarihinde inanılan ve somut delilleri olan birkaç örnek. Adem Aleyhisselam'ın çıkışı, çivi yazısının bulunuşu, Budizmin ortaya çıkışı, İbrahim Aleyhisselam'ın zuhuru, Çin alfabesinin gelişmesi, Latin alfabesinin gelişmesi, Rönesans devrinin gerçekleştirilmesi, Hinduizmin ortaya çıkışı, İsa Mesih Aleyhisselam'ın zuhuru, İbrahimi dinlerin sonuncusu olan İslam ve Muhammed Aleyhisselam'ın zuhuru, yılsa bugün iki bin yirmi. Sordular, aşkı nereden öğrendin? Kalbimden dedi. Kaç kalbiniz var diye sordular. Tek kalbim var dedi. Tekrar sordular. Öyleyse neden Ukrayna'da ormanı ateşe verdiler o zalim ve kalpsizler? Bu kez cevap veren kişi sessizliği tercih etti. Çünkü üç cevabın da kaynağı kalbim değildi. İşte tam buradadır ki ateş yüzlü ve zehirli içgüdüsüyle o beşer ortaya çıktı. Çünkü ilahi dengenin kaynağına göre nefsinin ve şeytanın işbirliğiyle o beşer kalbinin üstesinden gelmişlerdi. Önemli nokta, son yüzyıllarda ve uzak geçmişte beşerin zehirli içgüdülerinin ana yakıtı şeytan olduğunun bilinmesiydi. Ancak somut olmadıkları için batıl inançların insanların günlük yaşamlarına karıştığından insan güveninin kötüye kullanılması, fiziksel kanıt eksikliği, bazı canlıların hayal edilemez olmalarından dolayı insanlığı böyle konuları kabul etmemeye zorladı. Ne yazık ki bu dünyada hem geçmişte hem günümüzde kontrol sistemleri geniş ölçüde eleştirilmelidirler. Sağlıcakla kalın.